Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna cealna fi a'naqihim aglalen fehiye ilel ezgani fehum mukmahun. Gerçekten biz ahirette onların yani inkarcıların boyunlarına kelepçeler geçirdik. Onlar yani kelepçeler çenelere kadar dayanmıştır. Böylece onlar bu sebeple kafaları yukarıya kalkık vaziyette olanlardır. Ve cealna min beyne eydihim sedden ve min halfihim sedden feğşeynahum fehum la yubsirun. Biz onların yani inkarcıların ellerinin arasına yani önlerine bir set ve onların arkalarına bir set koyduk. Böylece biz onları bürüdük. Bu sebeple onlar artık gerçeği göremezler. Ve sevaun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. Ey peygamber, sen onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, eşittir. Onlar artık iman etmezler. İnnemâ tunziru men itteba'a zikra ve haşiyer rahmane bil gaybi febeşşirhu bimağfiratin ve ecrin kerim. Sen ancak zikre tabi olan kimseyi ve görmediği halde Rahman olan Allah'tan korkan kimseyi uyarabilirsin. Bu sebeple sen ona yani zikre tabi olan kimseye ve görmediği halde Rahman olan Allah'tan korkan kimseye bir bağışlanma ve güzel bir mükafat ile müjdele.